Arkadaşlar hepinize merhaba. Uzun bir aradan sonra karşınızdayım. Üzgünüm, sesim kötü çıkıyor. Arada bir burnumu çekmek zorunda bile kalabilirim. Çok üzgünüm bunun için. Yeni başlayanlar için yüz kontür videosuyla karşınızdayım. Bunlar benim nacizane kendi öğrendiklerim, kurslardan, eğitimlerden öğrendiğim şeyler. Sizlerle paylaşmak istedim sadece. Umarım sizin de hoşunuza gidecek, beğeneceğiniz bir video olur. Dilerseniz hemen başlayalım. Çok uzatmak istemiyorum çünkü editleme yapmayacağım videoda. Yavaş yavaş gideceğim için böyle anlata anlata bir video olsun istedim. Umarım görüntü iyidir. Renkler de size net geliyordur. Hemen ben fondötenimle başlayayım. MAC Studio Fix Fluid NC25. Ben bunu NC13 ile karıştıracağım. Bu ara sanki biraz böyle cildime koyu gibi geliyor. O yüzden ikisini karıştırarak kullanacağım. Daha sağlıklı olacak benim için. Size de oranlarını göstereyim şimdi. Elimin üstünde biraz diğerinden aldım. Şöyle. Şimdi karıştırıp yüzüme süngerle uygulayacağım. Kontur yaparken de önemli olan cildimizin sağlıklı, doğal görünmesi. Kontürde zaten nasıl diyeyim, var olan bölgeyi biraz daha vurgulamak, biraz daha güzel hale getirmek için makyaj yapıyoruz. Aa, konuşmayı da unutmuşum ben. Ara verince tampon hareketlerle fondöteni iyice boyun, yüz bölgeme uyguluyorum. Burnumun etrafı yara olduğu için aşırı kızarık, deriler dökülüyor falan böyle.
Bugünkü yapacağımız kontür biraz daha günlük kullanıma uygun bir kontür olacak. Yani hani düğüne ya da bir çekime bir yere giderken değil de günlük. Sadece biraz daha kemiklerimizi vurgulamak, belki biraz hatalarımızı kapatmak için olacak. Dilerseniz daha sonrasında tam profesyonel kontür de gösterebilirim. Onlar biraz daha ağır ürünlerle, biraz daha böyle abartılı oluyor. Hani şu Kim Kardashian kontürü dedikleri olay falan. Evet, bunu seven de var. Hiç sevmeyen, çok gereksiz gelen de var. Tamamen sizinle ilgili bir durum, sizin bileceğiniz bir durum. Canınız, keyfiniz neyi nasıl yapmak istiyorsa o şekilde yaparsınız. Gözaltım için MAC'in NW20 Select Moisture Cover kapatıcı, concealer, corrector. Neyse artık. Şöyle göz pınarımdan başlayarak şöyle gidiyorum. Gerekirse şöyle bir üçgen çiziyorum. Bu bölgeyi aydınlatmak için. Gene aynı şekilde burun etrafıma kızarıklıklar olduğu için sürüyorum. Ağız çevremi dengeliyorum. Yanamda bir iki minik kızarıklığım vardı. Şöyle onların da üstünden bir geçebilirim. Bu kadar yeterli sanırım. Süngerimin ince ucuyla. Benim gözlerimin şekil gereği anatomik olarak vücuduma çok yakın. O yüzden gözaltı kapatıcısı uyguladığım gibi hemen şeffaf bir pudrayla ben sabitlemek durumunda kalıyorum. Yani bazı arkadaşlarım var hiç gerek bile görmüyorlar ama ben o şekilde yapmak zorundayım.
Transparan pudrada Gosh'un kullanıyorum. Elimde. O şey ama toz şeklinde. O yüzden bu sıkıştırılmış pudra Essence'ınki daha mantıklı geliyor bana. İçine de MAC'ten çıkan süngeri koymuştum. Şöyle kıvırıp, şöyle dokundurup gözlerimi <laughs> açarak göz altlarımı sabitleyebiliyorum ben. Bu da yeterli oluyor. Ama şöyle bir şey var. Gerçekten çok iyi bir sabitleyici. Yani ben bu şekilde bu makyajı yaptığımda hiç abartmıyorum size, dağılmadan bir 10-12 saat kullanabiliyorum. Gözlerim böyle olduğu halde ki benim dediğim gibi gözlerim anatomik olarak çok yakın olduğu için kirpiklerim sürekli değiyor. Evet, maskaranın da etkisi var. Ama bu şekilde sabitlerseniz bayağı da bir süre dayanıyor. Evet. Biraz kirpiklerime değmiş olabilir. Onları düzelteyim. Hiç problem yok. Şimdi kontüre başlayalım. Ben kontür için sürekli fırçalarımı bir alayım. Balm'ın Bahama mamasını kullanıyorum. Yani şunu sürekli her videomda bunu görüyorsunuz. Artık dibi göründü. İçinde ışıltı yok. Açık renge de, açık tene de, koyu tene de gidebilecek güzel bir pudra bence. Yani ben bunu kullanıyorum. Yazında, kışında kullanıyorum. Memnunum da. Real Technique'in şöyle bu setin içindeydi şu ikisi. Ben zaten kontürde sürekli bunları kullanıyorum. Burun ve küçük bölgeler için bunu, büyük bölgeler için bunu kullanıyorum. Pointed Foundation Brush setin içinde çıkmıştı. Bir miktar şöyle çok fazla olmamak kaydıyla fırçamı alıyorum. Fazlalığını atıyorum. Kontürüme başlayacağım. Şimdi yanak kontüründe nasıl? Kontür neye göre, nereye göre yapılıyor? Kemiğinize dokundunuz. Algılayamıyorsunuz. Kulağınız şurayı tutuyorsunuz. Şurada zaten o kemik başlayacaktır. Kontürünüzün buradan gelmesi gerekiyor. Şu tuttuğunuz yerden şöyle. Nereye kadar kontür gelecek? Gözünüzün bittiği yere kadar. Şöyle. Yani çizelim. Şuradan başlayarsam benim kontürüm buraya kadar gelmeli. Buradan başladı buraya kadar. Göz hizanızda. Şöyle. Bunu da gene yabancı bir makyaj artisti Türkiye'ye gelmişti. Onun arkadaşım sayesinde eğitimine gitmiştim. Orada böyle güzel püf noktaları veriyordu. Günlük için bu kadar kontür bana yeter. Yani önemli olan benim şuradaki kemiğimi saçlarımdan yapabilirsem belirgin hale getirmek.
Yani var ve yok arasındaki farkı görebiliyorsunuz. Diğerini de yapalım. Göz hizamda olacak. Kulağım tam şuradan ortadan gelecek. Gözüm bittiği yerde şöyle bir çizgi çiziyorum. Aşağıya değil yukarıya doğru hareketlerle. <clears throat> Önemli olan yüzümüzü zaten daha kalkık, kemiklerimizi daha düzgün göstermek olduğu için. Şöyle karıştırma hareketleriyle. Bakın yüzüm daha bir hacimli, daha bir güzel göründü. Şimdi benim çenem biraz çıkık. Gördüğünüz üzere. Orayı biraz kontürleyebilirim. Kontürdeki amaç o bölgeyi karartarak daha az dikkat çekmesini sağlayacağız. Alnım. Benim alnım geniş değil. Aksine dar fakat şöyle yaygın. Bunu belki kontürlemek isteyebilirim. Her zaman yapmıyorum ama yaparsam da sadece kaşlarımın üstünden hafif yanlara. Sıcak ve ben terlemeye başladım. Şöyle. Ama tabii ki sizin alnınız daha genişse, daha açıksa şöyle saç diplerinizden kontur yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi benim olmadığı için ihtiyacım. Saçlar bile yapışıyor. Elimle hafif dağıtacağım. Şu saçlarımı toplasam mı ki? Üzgünüm. Ama çok sıcakladım. Sanırım böyle daha kolay olacak. Hatta şunu da gene takayım ki saçlar önüme gelmesin. Çok çok özür diliyorum bu görüntü için. Çok çılgın bir görüntü ama çok sıcakladım. Alnımı da bu şekilde yapabilirim. Sıra geldi burnuma. Burun düzgün bir burnum olsun çok isterdim ben de ama yok, ne yapalım. İncelteceğim. Biraz daha ince görünmesini sağlayacağım. Küçük fırçama geçtim bu kez.
İki kaşımın ortasından başlıyorum. İnce görünmesini istediğim için dümdüz bir çizgi indirdim. Şurada yuvarladım. Ucu biraz daha kahve kaldı çünkü burnumun biraz daha kalkık olmasını istiyorum. Yani bunu her gün yapmak zorunda değilsiniz. Sadece ucuna biraz pıt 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 kontür pudranızla geçerseniz zaten burun biraz daha kalkık duracaktır. Gerek yok diyorsanız ama bu beni daha iyi hissettirecekse yapabilirim. Şöyle. Burun kontüründe kanatlar varsa fırçanızla bir miktar onları da geçebilirsiniz. Şekli daha belirginleştirmek istiyorsanız. Şöyle. Daha yayvan bir burnunuz varsa tamamen sağ ve sola şu çizgileri yaparak kontürleyebilirsiniz. Parmaklarımla dağıtacağım. Çok kahverengi bir kontür olsun istemiyorum ama biraz da burnum ince görünsün istiyorum. Şöyle. Yakın aynamdan da bir bakayım. Evet, gayet iyi. Sıra geldi pudraya. Ben kontürün üstüne pudra sürüyorum ki kontürüm böyle çok kaba, çok belirgin durmasın diye. MAC Mineralize Skin Finish Medium Soft. Şöyle pudram. Fırçamı alıyorum. Son derece doğal bir pudra. Yüzünüzdeki fondöteni rengi çok etkilemeyen ama bir o kadar da güzel matlaştıran bir pudra. Ben çok seviyorum. Sürekli de kullandığım bir ürün. Gelelim aydınlatıcıya. Aydınlatıcı için de gene aynı setin içinde çıkan Real Technique Contour Brush kullanacağım. Ben son zamanlarda bu palete takmış durumdayım. Tarte'ın Energy Noir paleti. Göz makyajımda da bunu kullandım. Sadece tek bir farla yaptım bugün göz makyajımı. O da şurada, ups, şurada görmüş olduğunuz şu ortadaki grimsi bejimsi renk. Çok seviyorum. Yani üstüne bir kahve kalemle ya da bir eyelinerla benim için yeterli oluyor. Neyse, şuradaki aydınlatıcı rengini alacağım. Şunu. Allık için de şunu kullanacağım. Onu aldığın rengi de Unearthed. Aydınlatıcı da Crystal Spark'mış. Üzgünüm telaffuzum için. Nacizane. Aydınlatıcımı alıyorum. Şuradan fazlalığını attım. Şöyle elmacık kemiklerinizde en çıkık <coughs> özür dilerim, bölgeye uyguluyorsunuz. Ben aydınlatıcı kullanmayı çok seviyorum. Yani bunu her videomda fazlasıyla görüyorsunuz. Deli gibi bir aydınlatıcı hastalığı var. Ben de çok çılgın. Çok seviyorum. Şöyle parmağımla aydınlatıcıdan çok az alıyorum. Biraz daha kalkık durmasını sağlayacaktır. Dudaklarımın üstüne parmağımla, çok değil, dudaklarımın biraz daha belirgin durmasını sağlayacaktır. Bu şekilde. Çok fazla günlük kullanacaksınız. Evet, çok fazlasına da gerek yok. Allık fırçamı alayım. Dediğim gibi allığım şu. Paletin içindeki allığı kullanıyorum. Son zamanlarda yine en sevdiğim allıklardan biri oldu. Zaten videosunu çekeceğim. Gerçekten severek kullanıyorum. Kemiğinizin üstüne gülümsediniz. Hafif dokundurdum. Şöyle. Ben allık hastasıyım. Ben allık kullanmayı çok <laughs> seviyorum. Allık olsun yeter ki.
Bu şekilde cilt makyajım. Dilerseniz fix spreylerle fixleyebilirsiniz. Yani bir MAC'in Fix Plus'ı olabilir ya da daha farklı spreylerle spreyleyebilirsiniz. Kaşlarım kaldı. Kaşlarımı Wet n Wild'ın Ultimate Brow Kit ile dolduracağım. Daha önce de görmüştünüz. Sürekli görüyorsunuz çünkü sürekli bunu kullanıyorum. Çok öyle çeşit çeşit kaş ürünü alayım deneyeyim olayı yok. Ben daha çok far olayını sevdiğim için. Çünkü biliyorsunuz kaş kalemleri daha yağlı yapıda olduğu için zaten eksik olan tüylerinizi daha da döküyor. Kıl köklerini kapadığı için. O yüzden toz ürün kullanıp sabitleme jeliyle sabitliyorum. Kaşlarım da düşük. Onlar da yok. O da düşük. Şöyle. Jel olarak Revlon'un jelini kullanıyorum. Türkiye'de var mı bilmiyorum. Görüntü için üzgünüm ama kullandıkça belirli bir süre sonra bu hale geliyor. İki kaşım simetrik değil. Çok farklı birbirlerinden. Bu kadar dengeleyebiliyoruz. Hem alan hem ben boyarken de. Keşke. Ruj olarak öncelikle kalemimi göstereyim. Emily'nin 204 numarası. Çok koyu. MAC Craving. Şöyle gül kurusu gibi.
Evet, benim elimden gelen yapabildiğim kontürüm bu şekildeydi. Umarım siz de beğenirsiniz. Beğendiğiniz bir video olur. Bu tip videoları görmek istiyorsanız lütfen beğen tuşuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Unutmadan ojelerimi de göstereceğim. Bazen soran oluyor niçin söylemiyorsun diye. Golden Rose 57 numara Express Dry. Bu ara Golden Rose ojelerine çok sardım. Çok memnunum. Favoriler videosu gelecek yakın zamanda. Orada da göreceksiniz zaten. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.